Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft Team li Hunger Games oynayacağız. Ya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet. Unutmayın işte, like atın. Ne kadar like o kadar video. Evet. Bu atasözü olması gerek. İsterseniz arkadaşımın kanalının ismini de söyleyeceğim. Yorumlara yazacağım. En kısa zamanda size ulaştıracağım. O aynı videoları birkaç kez onunla başlayacağız. Şimdi hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Evet. Buradan çıkmam lazım benim. Bir arada tabletten oynuyorum. Şu yuvarlakları falan gıcık oluyorum onlardan. Bir tane mod var. Şurada oluyor. Onu da yapamam. Oynayamam öyle ben. İşte böyle bilgisayara geçeceğim sonra. Kulaklık alacağım. Öyle oynayacağız. Bu arada ben hacker'ım. Kimseye söylemeyin ha. Sır olsun. <laughs> Lan internet yavaş olduğu için biraz az alıyoruz. Diamond'ım gidiyor. Gördüğünüz gibi bug oluyor. Alalım. Al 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 al. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ama burada chest var. Burada geliriz. Lan. Aha bir de geliyor. Kaç abim kaç. Ama benim simgemmiş ya. Şöyle kask. Yavaş yapıyorum ki ne varsa onu anlayayım. <laughs> Aynen. Tamam, çok güzel. Oh. Ben hacker'ım. Böyle insanları falan görüyorum. Canlarını görüyorum. Ama herhalde bir bug var. Hani multiplayer'de bug oluyor. Canı eksilmiyor. Survival'da oluyor yani. 15 dakika çekeceğim. Keşke süre tutsaydım. Bilmiyorum, bir elde oynayacağız. Veya iki el. Aynen iki el, tamam. Hadi iki el oynayalım. Veya bir el.
Hadi tek bir sefer oynayalım ama kazanacağız. Kazanacağız, kazanacağız ve kazanacağız. Hadi. Heh, şunu da yapayım. Gözüküyor mu? Yok. Dur. Şimdi bir chest görüp. Aha. Aha bakın. Gördünüz mü? Böyle bu hack sayesinde chestleri falan görüyorum. Adamların nerede olduğunu falan da görüyorum. Aha. Al. Al ye ye ye. Evet. Tamam hadi. Şuradan bir tane yiyecek mi alsaydık? Gerçi ekmek var. Açken ekmek yiyen salak insan. Evet, sesim geliyor mu bilmiyorum. Balkon kapısı açık. Video bak sonunu bitireceğim. Düzenli olarak video koyamıyorum. Çok üzgünüm. Her gün değişik bir yerlere gidiyoruz. Gidiyoruz. Nerede? Tamam. Çok iyi yiyoruz. Güzel güzel güzel. Bayağı bir geliştik. Bir de stickimiz olsaydı keşke. Hadi yapalım. Şimdi ne taraftaydı? Kuzeye mi gideceğiz? Bakalım şöyle. Teamimiz gitti bu arada. Dedem var. Dedem de Alzheimer hastası olduğu için böyle sayıklıyor. Onun sesi gidiyor olabilir. Şurada zırhlarımın falan kaç canı kaldığı yazıyor. Oo, chestler refillendi. Diamond bulursak iyi. Burada bir yerde olacak o. Set mi yapacağız? Bence set yapacağız gibi gözüküyor. Aha, bir adam var. Ya bu hiç iyi bir işaret değil.
Öldüm. Ay, İnanamıyorum. <laughs> Kaç dakika olmuş? Bir yer daha oynayalım, sonra bitirelim. Evet, yanlışlıkla böyle yaptım. Ha, bu arada hack programının adı Toolbox. Unutmayalım. Toolbox daima sizlerle birlikte. Bazen böyle girmiyor. Onu da yorumlara yazarsınız. Kaç dakika var? Kaç dakika? Bir olmuş değil mi? Bekleriz arkadaşım. Ha, bu arada karakterimin arkası da böyle çok şekil bir ya. Ama bak şurada chest var. Hı. Tamam. Blue en sevdiğim renk. Bazı videolarımda üst komşum da olacak. O benim en iyi arkadaşım. Onun da YouTube kanalı var. Ama hep ismini unutuyorum. Hep ismini unutuyorum. Merhaba. Kaç dakika? 11 dakika. Tamam hadi bir 7 dakika daha. Sonra bitirelim videoyu. Ama ben kazanmak istiyorum. Ardı ardına koyacağım be videoları. Ardı ardına. Zaten ölmemiz lazım. Yoksa süreyi geçtiğinde videoyu koyamam. Çaktırmayın. Siz bittiğinde ben kapatacağım. Hadi bu video kapasitem kaç? Tamam hadi koşalım. Alacağımızı aldık, koşuyoruz. Peşimizden biri gelmiyorsa şunu alabiliriz. Tamam, bir güzel şeyler çıktı. Şunu alalım. Koşmaya başlıyoruz. Hadi koş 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 koş. Ha, bu arada benim nerede, hangi şehirde olduğumu merak ediyorsanız soru işareti içinde kalın. Ben Adana'da oturuyorum. Ana botumuz yok. Yok. Hadi. Tamam tamam, bizden de var. Hadi cesaretimizi toplayalım. Hadi lan.
Aha da aldık adamı. Gel lan gel. Ölmeyeceğim be. Ama bunu da aldık. Ve oyunun başlarında set yaptık arkadaşlar. Sonunda. Şimdi tek görevimiz kaldı. O da burayı korumak. Bir kişi kalmış. Onun oraya geleceğini sanmıyorum. Şu boş eşyaları da bırakak ya. Çok gıcıklar. Kaç dakika olmuş? 11 dakika, 3 dakika. Neyse arkadaşlar, işte biz kazanırız. Kazandık zaten. Öyle sayılmadı. Ben tam 15 olduğunda bu videoyu kapatacağım. İkinci videoyu yükleyeceğim. İkinci bölümünü izlemek istiyorsanız hemen like atmayı unutmayın ve sizlere bay bay diyorum.